Çocuklarda tuvalet eğitimine ne zaman başlamalıyız? Bize çok sık sorulan bu sorunun maalesef çok net bir cevabı da yok. Farklı kültürlerde, farklı ülkelerde, farklı zamanlarda başlanabiliyor. Ama ortalama iki iki buçuk yaş civarı diyebiliriz. Aslında burada kritik nokta çocuğun tuvalet eğitimine hazır olması. Peki çocuk bize bunu nasıl gösterecek? Bir defa gün içerisinde bezinde kuru kalma sürelerinin uzaması önemli. Bu mesane kapasitesinin arttığını bize gösteriyor. İkincisi sözel olarak ya da bir takım işaretlerle çişinin geldiğini ifade edebilmesi lazım. Üçüncüsü de çocuğun tuvalete olan ilgisinin, e, fark edilmesi. Mesela büyüklerle tuvalete girmek istemesi, e, veya bir şekilde tuvaleti fark etmesi gene tuvalet eğitiminin başlaması için önemli süreçlerden bir tanesi. Ama daha kritik bir nokta aslında hazır olmayan ya da istemeyen çocukların tuvalet eğitimi için zorlanması. Bu durumda çocuk inat edip çişini veya kakasını tutmaya başlarsa o zaman bu daha sonraki hayatta ciddi işeme bozukluklarına veya bağırsak bozukluklarına yol açabiliyor ki tedavisi gerçekten zor olabiliyor. Yani kıssadan hisse çocuk ne zaman hazırsa ve bunu ne zaman gösterirse aslında tuvalet alışkanlığına da tuvalet eğitimine de o zaman başlamak gerekiyor.